Usta sen ne yapıyorsun burada ya?
Toplu yumurta siparişi vardı da tavuklar tek başına yetişemez diye desteğe geldim. Lafa bak, ne yapayım oğlum, uyuyorum görmüyor musun la? Allah Allah. Akşam evde olay çıktı. Ben de sinirlendim, kalktım dükkana geldim.
Tamam da usta niye kızıyorsun ki?
Ama kızmıyorum, afyonum patlamadı aslanım. Anladın mı? Benim afyon patlamayınca sabah sinirleniyorum. Koş şuradan bana bir çay kap gel.
Tamam usta. Tost da yaptırayım mı?
Yok tost yaptırma da sen Selami'ye söyle poğaça moğaça bir şeyler ayarlasın. Şunları da al Kazım'ın dükkanının önüne asıver. Ben geliyorum birazdan söyle ona da hadi.
Tamam usta.
Allah. Aman aman. Ah.
Canım ya, her yerin tutuldu değil mi?
Çok fena olmuş ya omuzum bitik ya. Oh.
Kıyamam ben sana. Gel.
Yok şu omzumun bak şuna bak. Oh, oh.
İyi, çok mu acıdı, çok mu bastı?
Yok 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 sen yap.
Oha lan. Oha oğlum o ne lan?
<laughs> Allah cezanı versin. O lavabonun hali ne la?
Ne oluyor lan?
Kolera salgını var oğlum o lavaboda. Vallahi bak sağlıklı giren hasta çıkar la. Havlular olmuş kapkara. Tuvalet fırçası diye bir şeyden haberin yok mu oğlum senin?
Aa, yanında baba. Yanında oturuyor. Herif evde yapmıyor tuvaletini, geliyor burada yapıyor hayvan.
Hadi lan.
Sen şimdi onu bir bak da kardeşim. Ne bu halin eşofman şekli falan? Akşam müsabaka mı vardı?
Yok. Jogging'e çıktım. Sabah koşusu yaptım da oradan geliyorum laf. Bu Ludmila tutturdu. Gece illa senin yanında yatacağım diye.
Aa, belli tamam.
Ya oğlum saçmalama lan. Oğlum. Bak akşam ona sinirlendim, ortalığı dağıttım, sinirimden geldim, dükkanı dağıttım. Burada da ben şimdi delirtme, vallahi indiririm camı çerçeveye ya.
Kardeşim sakın. Sakın lütfen rica ediyorum. Ya sonuçta senin nikahlı karın bize düşmez zaten.
Lan! Tamam, indiriyorum camı.
Ama...
Aç lan onu. Aç orayı da alacağım camdan. Adamın asabını bozmayı sabah aç.
Ya iki lokma bir şey yok gel buraya ya.
Ne bir şey ya.
Şevkat hem sen niye öyle yapıyorsun ki kardeşim ya? Niye masanın üstünde sabahlıyorsun? Gel bizde kalsaydın.
Ya oğlum tamam Allah Allah. Uyuduk uyandık işte ya tamam. Esas sorun evde.
Esin bir şey falan demedi mi ya?
Yok. O da farkında durumun saçmalığının. Of. Yalnız ben acayip tutulmuşsun ha.
Böyle masanın üstünde sabaha kadar böyle yamuk yumuk yatmışım herhalde. Acayip böyle her yerim ağrıyor.
E bebişim gel içeri, ben sana bir bardak çekeyim, bir şan kalmaz gel.
Ya abuk subuk konuşma ya. Sen ne anlarsın bardak çekmekten, yakacaksın oram buram ondan sonra.
Bebişim, şu minik kalbimi yemin ediyorum kırdın şu an, paramparça ettin. Oğlum bardak çekmek benim işim la.
Hadi lan oradan mosmor edeceksin adamı. Bu mahallede sağlık sıhhat işi benden sorulur oğlum. Şevkat, biz seninle şimdi hamama gidelim. Ben seni göbek taşına bir yatırayım, bir masaj çekeyim. Pamuk gibi olursun vallahi.
İyi dedin lan. Ne zamandır da gitmiyordum zaten. Miço! Benim eve fırla. Şu kahvaltıyı bitirene kadar bana temiz don, atlet, gömlek, pantolon getir. Fırla koş, kahvaltı bitmedi. Koş.
Hamama ben de geleyim size ya.
Ne anlatıyorsun lan? Ha? At ağızlı. Burada ayakkabıları kim boyayacak bu tezgahta?
Ne olacak 2 dakika ya?
Konuş bana, otur oturduğun yerde.
Ekmeğime niye mani oluyorsun lan?
Kardeş kolay. Ayakkabıları senin lavabodaki havluyla silersin. Doğalından kapkara olur zaten.
Kız Bahar.
Ha.
Ay sen de iyice evde kaldın ha.
Ablacığım ne diyorsun sen ya?
Ya şurada aşıklar ağacı var. Gidip niye dilekte bulunmuyorsun?
Ya saçma saçma konuşma. Aşıklar ağacı da neymiş ya? İşim olmaz benim öyle şeylerle.
Kızım bunca zaman aşıklar o ağacın altında buluşmuş. Kavuşamayanları kavuşturuyor. Zamparaları eve bağlıyor. Sen de bir dilek tut. Ne olacak? Taş attığında kolun mu yoruldu he?
Bak benim sinirim tepeme çıkmak üzere. Hadi ablacığım bak. Sen yoluna, ben yoluma. Hadi ablam.
Merhaba abla.
Ha, merhaba.
Ben Ludmila.
Ne güzel bir ismin varmış. Ben de Naciye. Söyle Ludmila.
Ya ben kulak misafiri oldum. O aşıklar ağacı kocaları eve bağlıyormuş, öyle miymiş?
Bağlar, bağlar. Hem de gemici düğümü gibi bağlar.
Ay, benim kocamı yılan gözlü bir kadın kaptırdı. O kadından kurtulup kocamı eve bağlamak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim?
Kocanın kafasından 3 tel saç kopar. Bir beze bağla, aşıklar ağacının dibine göm. Kocan evden çıkmaz olur.
Ay, nerede o aşklar ağacı?
Buradan dümdüz gideceksin. Bir üst mahallede kime sorsan söyler.
Ay çok teşekkür ederim Naciye abla. Ben hemen gidip bunu yapayım.
Tamam, güle güle.
Bakar mısınız? Burada bir aşklar ağacı varmış. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Tabii. Bak şuradan git, iki sokak sonra sağa dön. Orada büyük bir arsa var. Gidince görürsünüz zaten.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağacı bulursam, sonra da saç telleri alırsam bu iş tamam.
Ya kızım sen niye zırt pırt geliyorsun bu dükkana ya? Git otursana evde işte düşün, hatırlamaya çalış şunu.
Şevkat, eve geri dön. Sen buradayken ben çok üzülüyorum. Yani söz veriyorum, Esin'in yanında kalacağım. Ama seni geri kazanmaya kadar elime gelen her şey yapacağım. Onu böyle bil.
Geri kazanmak mı? Geri kazanmak için daha önceden beni kazanmış olman gerekir. Ama öyle bir şey söz konusu değil, mümkün değil yani. Çünkü benim buramda başka biri var, anlatabiliyor muyum?
Ben kolay kolay pes etmem.
Arkadaş nedir bu ya? Resmen Şevkat'in maceraları son hız devam ediyoruz ya. Şu. Koş şuradan bana bir şey yap gel oğlum hadi. Ah! Ne yapıyorsun ya?
Böcek vardı, onu çıkarttım.
Ya bırak, çıkartma böceği möceği Allah. Ne karışıyorsun benim böceğime ya? Dokunma bana. Hayret bir şey ya.
Uf ya, bana 3 tane lazımdı. Neyse. Aa, ya inanmıyorum, bu da gitti. Şimdi yeniden kopartmam lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.